AREN TV'den herkese merhaba. Halk TV yazarı gazeteci İsmail Saymaz bugün çarpıcı bir yazı kaleme aldı. Demirtaş'la ilgili çok konuşulacak iddialar ortaya attı. HDP'li bir yöneticiye dayandırdığı haberde HDP Demirtaş'tan rahatsız. Demirtaş böyle devam ederse HDP dışına itilir dedi. Ve bununla ilgili HDP'den de jet bir yanıt geldi. HDP eş genel başkan yardımcısı Tayyip Temel TWİTTER hesabında yanıt verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce öncelikle bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, Mersin saldırısı ardından yaptığı ilk açıklamanın ardından gelen ikinci açıklamasında tek başıma bile kalsam inandığım doğruları savunmaktan asla vazgeçmeyeceğim. Elbette bunun bedelleri oluyor. Mahallenin delisi, popülisti, tek adamı, sinmişi ya da karşı mahallenin teröristi katili olarak yaftalanmayı göze alıyorum dedi. Demirtaş'ın bu açıklamasının yankıları sürerken gazeteci İsmail Saymaz halktv.com.tr'ye köşe yazısında örneğin bir HDP'li yönetici Demirtaş'ın HDP'den ayrı ve bir adım önde görünmesinden rahatsızlık duyulduğunu ileri sürdü. İsmail Saymaz'ın HDP'li bir yöneticiye dayandırdığı haberin ilgili bölümü şu şekilde. Demirtaş bu şekilde devam ederse parti dışına itilir. Cezaevinden çıktığında bir panele bile sokmazlar. Hiçbir yerde konuşamaz. Bugünkü ruh hali böyle. HDP'li yönetici Demirtaş'ın geçen Nisan ayından beri PKK'ya karşı açıkça tavır aldığını ve bu tutumunu cezaevine giden HDP'lilere de açıkladığını kaydederek çok cesur bir hamle ama büyük risk aldı diyor ifadelerini kullanıyor İsmail Saymaz. İsmail Saymaz'ın bu açıklamasından sonra HDP'den de jet bir yanıt geldi. HDP eş genel başkan yardımcısı Tayyip Temel, Saymaz'ın yazısını Twitter'dan alıntılayarak HDP'de herkes hele de yetkili olanlar açık kimliğiyle konuşur. Kendini gizleyerek konuşmaz. İsmini gizleyerek konuşuyorsa HDP'li değildir, yetkili hiç değildir dedi Tayyip Temel. Değerli dostlar, bu haberimiz de bu şekildeydi. Bir dahaki haberimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.